Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Yeşil Gayrimenkul yatırımı e, inceleyeceğiz. Şimdi Yeşil bir yükseliş yapmıştı. yüzde yüzlük. Hatta şöyle bir ölçüm yapalım. Yüzde kaç vermiş? Ölçtüğümüzde yüzde iki yüz kar vermiş. Şimdi bir düzeltmeye gitti. E, şurada bir fake yükseliş yapmıştı. İçeri insanlar almıştı. Küçük yatırımcılar da bunu yine yükselecek diye daldı. Şimdi içindeler. E, buradan gidemez mi? Tabii gidebilir. Şöyle bir on sekiz liralara kadar daha gidebilir. E, peki bu riske değer mi? Bence değmez. Şimdi gelmesi gereken yer, şöyle bir çizim yaparsak bir Fibonacci atalım. Şöyle Fibonacci'mizi koyduğumuzda <clears throat> düşmesi gereken yerler ilk etap yedi lira seviyesi. Kurtarmazsa daha aşağılara da gelebilir. Şimdilik düştüğü yerler yeterli değil. R S I'nin de gösterdiği gibi daha R S I elli seviyelerinde. Şimdi buradan yine bugün kalkış yaptı. Ee, kaçtı. Hemen bir desteğine bakayım. Oradan bir e, destek almıştı. Kaçmış. sekiz yetmiş ikiden destek aldı. Yukarı doğru bir hareket başlattı bugün. Ee, işi bilen arkadaşlar buradaki tavanı aldılar. Biz gibi e, Borsa Bilgini WhatsApp grubundan. Biz söylemiştik böyle bir e, yükseliş olabilir diye. Burada arkadaşlar e, birkaç arkadaşımız buna girdi. yüzde onluk bir parasını alıp bugün ayrıldılar mı yoksa ellerinde mi bilmiyorum ama karını aldılar. Şimdi buradan dediğimiz gibi on sekiz liralara kadar gidebilir. Destek bölgesi şu anlık sekiz yetmiş iki çalışıyor. Kırması gereken bir tane e, direnci var yukarıda. Şöyle onu da çizelim. Bilin, görün. Oraya dikkat etmemiz gerekiyor. İki kere test etti çünkü on doksan altı üstüne atması gerekiyor. R S I dediğimiz gibi şu anda e, yukarı yönlü hareketinin kesişmesini yaptı. E, Golden Cross'ta açık yeşilini verdi. Yine buradan bir yukarı yönlü hareket yapabilir. Ama dediğimiz gibi riskli. E, derinliğine takasına baktığımızda derinlikte bugün şöyle baktığımızda e, tavan kapatmak üzereydi. Tam kapatacağı anda, hatta kapatmıştı. Karanlık odadan çıkışında e, bir kademe geri çektiler. Tavanı yapamadı. Şu anda elli altı bin altı yüz yetmiş dört lot satışta, yedi yüz elli beş bin lot alışta emri var. E, kapanışta bu şekilde kapattı. Para giriş olarak da iki milyon sekiz yüz bin liralık bir para girişimiz vardı bugün. E, aracı kurum dağılımına baktığımızda bugün yüzde yetmiş altı alıcılı, yüzde altmış e, satıcılı bir gün geçirdi. Tacirler info yatırım, Gedik yatırım mal toplamış. Ak yatırım, iş yatırım, investik yatırım mal çıkışı yapmış bugün. Baktığımızda. Haftalık bazda baktığımızda da haftalıkta info yatırım, halk yatırım, tacirler mal alışı yapmışlar. Ziraat, iş ve şeker yatırım mal satışı yapmış olarak gözüküyor.
Yine e, takasına baktığımızda hissenin takasının da böyle yüzde altmışı toplu yüzde kırk artık küçük yatırımcıya geçmiş durumda. Yavaş yavaş tahtacı malını e, satmış. Tahtayı e, dağıtmaya başlamış. Dediğim gibi bir on sekiz liraya kadar bir çıkış yapabilir. O arada da artık tahtacı malını, elindeki malı ya da patron kimdeyse malını satış yapacaktır. Artık hisse bir dinlenme moduna girmesi gerekiyor. Baktığımızda kademesine bakarsak da günlükte kademesi, e, kademeyi yedi yüz altmış dört bin lot satış, beş yüz yirmi bir bin lot tavanda alışta kapatmış görüyor kademede. Kademenin altında baktığımızda fark olarak dokuz yüz altmış sekiz bin lot alıcılı olarak kademesi e, yukarı yönlü hareketi işaret ediyor. Yine dediğimiz gibi <clears throat> yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. E, on sekiz lira kadar ya da e, zirvesine kadar on beş altmışlara kadar götürebilir. E, büyük ihtimal on beş altmıştan geri çevirecektir bunu. Biz bunu on beş otuz gibi elimizden çıkartırsak ya da on beş liralar gibi elimizden çıkartırsak elimizde mal kalmadan çıkarma şansımız olabilir. Tabi yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla, yatırım tavsiyesi olmamasıyla biz kimsenin alışına satışına karışamayız. Herkesin bilgisi kendine. Golden Cross dediğimiz gibi bir açık yeşilini patlatmış buradan. Bir yukarı yönlü hareketini destekliyor. R S I'da kesişimini yapmış. Yine bir kısa vadeli yukarı yönlü hareketini destekliyor. Şimdilik e, Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklık yukarı yönlü hareketler e, olabilir. Dediğimiz gibi on beş otuz liralara kadar tutulabilir. Yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla. YouTube kanalımıza abone olmayı, TikTok'ta da Borsa Bilgini adlı kanalımızı yani e, takip etmeyi, WhatsApp grubuna girmek isteyenler de kendini e, belli edebilir. Biz oradan çekeceğiz. Linkini de e, sayfamızın bir köşesine montajlayacağız. Oradan da grubumuza gelmek isteyenler gelebilirler. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi bol kazançlı günler diliyoruz.